Kesin Bilgi kanalından herkese merhaba. Bir eğitim videosuyla daha beraberiz. Bugünkü videomuzda sizlere telefondan yapılan bir şey değil, bilgisayardan Instagram hikayesi nasıl paylaşılır bunu göstereceğim. Hemen videoya geçelim. Birçok kişi bunu Facebook üzerinden Instagram hesabını Facebook sayfasına bağlayarak yapmaya çalışıyor. Ama yapmaya çalıştığında sadece Facebook'tan hikayeyi paylaştığını görüyor. Bense bugün bambaşka bir yol göstereceğim ve çok basit. Hemen arkadaşlar nasıl hikaye oluşturulur sizlere bunu da göstereyim. Fakat şurada herkese tavsiye ettiğim Instagram takipçi arttırma serim var. Mutlaka göz atın. Ayrıca bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi Canva'ya gidiyoruz arkadaşlar. Canva ana sayfasına geldiğimizde siz de burada hesap oluştur çıkacak. Çok basit şekilde Gmail'inizle hesap oluşturulabilir ya da farklı bir mail kullanıyorsanız buradan hesap oluşturabilirsiniz. Çok basit. Hemen tasarım oluşturuna tıklıyorum. Burada Instagram hikayesini seçiyorum. Hikayeleri nasıl düzenlediğimi de sizlere bir videoda göstermiştim. Kanalımda mevcut. Buradan herhangi bir hikayeyi seçiyorum. Kendi kafama göre düzenliyorum. Ondan sonra kaydediyorum. Sıradaki video ne olsun yazıyorum. Ve buraya boşluk bırakıyorum. Buraların hepsini siliyorum. Ve yeni bir metin kutusu oluşturuyorum. Şunu da kanalımın rengine uygun bir turuncu yapayım. Evet. Bunu böyle büyüttüm. Kendime özgün bir hikaye yaptım arkadaşlar. Buraya yeni bir metin ekleyelim. Lütfen DM'den yazınız. Böyle düzenledim. Şu şekilde bunu da biraz yayarsak sola doğru şu şekilde bunu ortalayalım. Bunu da şöyle koyalım. Bir hikaye tasarımı yaptığımızı farz edelim. Ve bunu indirelim arkadaşlar. PNG olarak indirmenizi öneriyorum fakat JPG olarak indirmek isteyen arkadaşlar da indirebilir. PNG olarak indirmemizin sebebi PNG'ler daha yüksek çözünürlükte ve kaliteli görüntülerdir. Bunu indir diyorum ve tasarımımız kaydedildi. Şimdi bilgisayarımızla Instagram'a girelim. Instagram'a geldiğimizde görüyoruz ki hikaye ekleyecek hiçbir yer yok. Buradan profilimize gidiyoruz. Orayı da kurcalıyoruz. Bakıyoruz yok. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Instagram ana sayfasına geri dönüyoruz. İsteyen F12'ye basarak bu menüyü açar. İsteyen de böyle sağ tıklayarak incele diyerek bu menüyü açar. Bu menüyü açtıktan sonra bakın burada telefon ve tablet işareti var. Yakınlaştırıyorum. Buna tıkladığınızda telefon moduna geçer. Buna tıkladığınızda tekrar bilgisayar moduna geri döner. Telefon moduna geçiyorum ve arkadaşlar burada responsive mutlaka seçili olmak zorunda. Ve bir kez sayfayı yeniliyorum. Sayfa yeniledikten sonra bakın burada fotoğraf işareti çıktı. Buna tıklıyorum ve görüyorsunuz beni fotoğraflarımı atıyor. Burada tüm dosyalar diyorum. PNG'lerim burada gözüküyor. PNG uzantılı dosyalarım. Ama bunu seçseydim az önce JPG olarak kaydettiğim dosyayı görebilirdim. Tüm dosyalar diyorum. Bunu seçiyorum ve aç diyorum. Gördüğünüz gibi burada hikayemiz belirdi ve ayrıca buradan hikayemizi düzenleyebiliriz. Nasıl düzenleriz? Herhangi bir etiket koyabiliyoruz. Herhangi bir şey çizebiliyoruz. Ve istediğimiz herhangi bir yazıyı buraya yazabiliyoruz. Mesela turuncuyu seçiyorum. Cevap bekliyorum yazıyorum. Basit bir şekilde burada arkadaşlar hikayelerinizi bu şekilde düzenleyebiliyorsunuz. Çok profesyonel bir düzenleme yapamadığımız için ben Canva'yı kullanarak hikayemi düzenliyorum. Şimdi hikaye ekle diyoruz ve gördüğünüz gibi hikayemiz yükleniyor. Şimdi fotoğraf eklendi dedi. Bakın hikayemiz bu şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi bilgisayardan hikayemizi yükledik. Şimdi telefonumun kaydını açıyorum size kanıtlamak için. Telefondan da baktığınızda arkadaşlar hikayeniz burada bu şekilde gözükecektir. Ve gördüğünüz gibi ben burada bir hata yaptım. Tam ölçekleyemedim kenar paylarını ama siz birkaç denemeden sonra daha doğru ve daha düzgün nasıl yapılacağını öğrenebilirsiniz. Bu konu hakkında sorularınız olursa eğer Instagram adresimi sol alt köşeye bırakıyorum. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Eğer videom hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.